Onu kesip çık.
Ejder mi oynayacak?
Kesemeyebilirsin belki. Orada geliyorlar.
Sikeyim abi.
Evet.
N T Kaan abim benim.
Bakalım şuna.
Orospu çocuğu lane'e gidiyor ya. Ananı s**eyim, böyle bir şey olmaz ama ya. Gel beraber farm kesen bari.
Kime kızdın dayı?
Yampiri ya amına kodum neredeyse şeye gidiyor ya.
Oğlum. Oğlum hiç beklemiyordum ya. Ya. Ben de karşıdan birine sövüyor diyorum. Ulan ne alaka?
Asıl bizim Udyr ölürse delirecek de. Bana bir tane minyon X P lazım. Smite'ım yok. Aha. Ah siktir. Kanka şimdi şamata baş vakti bu arada. Fena şamata var şimdi burada. Şu minyonu alıp minyonun X P'ni bekliyorum. Allah'ım sen büyüksün. Shutdown aldım, okey. Okey okey okey. Shutdown'ımı aldım abi. Gerisi beni bağlamaz.
Ne yapacağız şimdi?
Aç Rift istiyorsan. Rift aç kanka. Kuleyi alsın. Biz de dalalım adamı amına koyayım. Ama geç yaptık.
Ben base atıyorum kanka ya.
Kanka gel.
U- Ultiyi bassaydın kanka. Ya siktir git ya. Ultiyi bas bari de reset alayım kanka. üç K gold var. Götümde geziyorum ya. Siktir git abi. Shutdown'ı da verdirttin bana. A basıyormuş gibi yapıp niye bait atıyorsun amına koyayım?
Kanka ultiye gerek yok. Adam baksana.
Var bu arada M F K.
Yatın oğlum müzikler.
Bir de oyunda dakika yedide on beş kill şeyi var. Ona ne diyorsunuz?
Yetmedi lan hasar.
Siktir git. Siktir git. Herifin Lee'sine bak.
Benim W bug'lı bu arada, gözükmüyor W.
Oğlum ultim mi var?
Seraphine de ultisi var. Çıkışına basarsa eğer falan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ananı bir kere ne oluyor?
Abi abi az önce dediğim olay abi işte.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım? Oğlum kaç kere git gel yapıyor? Bir kere yapmıyor mu bu çar git gel diye?
Sürekli yapıyor, sürekli yapıyor.
Ciddi misin?
O dairenin sonuna çıktığın sürece yapıyor, evet.
Realm to another. It seems we're temporary collaborators. I have just the topic. Where are you going? I
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Korkunç burası biraz. Bakabiliyor musun? Kafa karıştıran durumlar. Oo.
W hasarını vurabilmek için saklıyoruz. Ben hepsini aldım mı az önce? Minyonların.
Okey mi? Abi böyle bir oynayış var mı ya kanka? Bu arada.
Onu yememesi lazım Yumi'nin.
Helal.
Kazi Yuumi alırsın onu hadi.
Hadi oğlum helal lan.
Zınk amına koyduğum seni zınk.
<laughs>
Bu kış geliyor ya, montlar ne zaman gelir ya yeni sezon?
Ejder'e gidiyorum ben.
Okey.
Neyler?
Şu wave alıp geliyorum hemen.
Mont.
Oğlum yeni sezona mont
Gelmesen de olur
Kar.
gelme diye bir şey mi var?
kanka ya. Gelme gelme sen takıl.
Mont alabiliyoruz mu şu an yani?
Okey.
Hayır, hiçbir zaman yoktu ki o. Mont falan.
Ya ben şimdi mağazaya gidip kışlık mont alamıyor mu şu an?
Oğlum herhangi bir yerde kışlık mont satılıyor muydu LoL'ün içinde?
Bulursan alırsın.
Öyle bir şey yoktu ki.
LOL, ben LOL ne alaka?
Ya Soraka üç yüz yıl atma kankam ya.
Botumuz osuruyor.
Ultim geldi.
Botumuz osuruyor arkadaşlar.
Oyna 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 oyna.
Arkadan at, geldi geldi geldi.
Intle bot intle. Stans attı ultiye bak. Abi
Oyna oyna kanka
Yo.
rezalet amına koyayım.
oyna. Oyna kanka. Ona da.
Abi biri toptan sadece konuşuyor, hiçbir şey yapmıyor.
Oğlum.
Bir
Kanka direkt kartı basmak zorundaydım ya. Ama bence kötü çıkmadın.
Ama bak şimdi Anıl abi, senin bir hatanı söyleyeyim mi burada? Şakasız ama. Shorts diye bağırsaydınız onu da kesecektin.
Nice.
Bence ultisi yok. Gel dive atalım buna. Ne diyorsun o işe?
Atar mıyız? W atarsa atarız.
Evet atarız. Ya hep W atıyor zaten ya.
Aa W'si yok lan, geliyorum aynen, tamam. Geliyorum abi.
Sen gelene kadar gelir bunun W'su ama.
Saldım geldim valla. Bakalım istiyorsan. O ne lan, ne yapıyor adam? Tamam ben de burayı tutayım o zaman. Ki abi şuraya bak.
Oğlum. Fena gıcık oldum. Bu adamın karşısından beni alın. Adam benim psikolojimle oynuyor kanka. Valla.
With eyes unclouded. You'll enjoy being a spirit. It's nice. Open your mind. Between worlds. See my.
G G.
Vay amına koyayım, bu ne ya?
Ne oluyor lan? Ha, E ile patlatıyor galiba kar topunu bırakmadan. Aa, bunun da şeyi var. Tuzağı var diyorsun. Bunu da outplay edebiliyorsun ha. Neydi bu kanka?
Ultin yok mu? Oğlum ultin yok mu? Anam.
Stay aware of your surroundings.
Ya. Yemin ediyorum beynimi karıştırdı adamın yaptığı hareket. Flash atıp sabit olarak yerinde durdu adam. Böyle bir oynayış var mı arkadaşlar?
Ne oldu lan? O siktir. Oh be. Uzun zamandır görmediğim o free win. <laughs> Delirdi delirdi Malkoç. Delirdi fıttırdı. <laughs> Bak beni pinkliyorlar. <laughs>
Bu ne lan?
Öf yorma kanka ya. Öf. Ha bir de invade mi yedik? G G oldu oyun. Ben adamın şeyine gidecektim. Camplerine o gelmiş bize. Ele yazalım şuraya.
Geçen tanıdılar zaten, ne kadar kazanıyorsun dedi adam bana. Dedim elli bin üstü dedi.
İyi yalan
İnanmamıştır ki amına.
Anladım abi.
Cebinde kaç para var şu an?
beş lira vardı o zaman.
Bu fake. Aa sen fake'sin değil mi orospu çocuğu seni?
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime.
Hortlatıyorsun abi, niye like'lamıyorsun videoyu diye bir de soruyorsun ya.
Tilt ediyor mu abi Erasmus olayı?
Ya bazen abi otele gidiyorum masaja, adam Kaan Bey Kaan Bey hoş geldiniz yapıyor. Ben izliyorum sizi, çok iyi yayıncısınız. Geçen Erasmus klibinizi izledim, çok güzeldi diyor. Utanıyorum amına koyayım.
<laughs> Ciddi.
Hortluyor abi. Yapacak bir şey yok. Sence Erasmus'a gidilir mi? Ne düşünüyorsun? Okul kalacak yerimi falan bulmuyor ve nerede staj yapacağımı bulmuyor. Gidilir mi sence? Erasmus nerede bilmiyorum açıkçası. Haritadan bakmak lazım.
Koptum amına koyayım. Sen ciddi misin lan? Ciddi lan bu.
Kanka vallahi
Cahil cüela amına koyayım. Bir de arabadan marabadan attan mattan konuşup duruyor ya kanka.
Ay, koptum amına koyayım.
Uzat uzat kanka, boş ver.